Merhaba arkadaşlar. Mersin Üniversitesi Erdemli Teknoloji ve İşletme Yüksekokulu'nun Bilişim Sistemleri ve Teknolojileri bölümüne ait Bilgisayar Beceri ve Uygulamaları 2 dersine hoş geldiniz. Evet, önceki dersimizde arkadaşlar Microsoft Word'ün adres mektup birleştirme, doküman dönüştürme uygulamalarını yapmıştık. Bu dersimizde artık hesap tablosu kavramına başlıyoruz. Microsoft Excel'le bu hafta çalışma sayfası kullanma, hücrelere veri girme, hücreleri biçimlendirme, hücreleri isimlendirme kavramlarını işleyeceğiz arkadaşlar. Buna yönelik uygulamalar yapacağız. Şimdi Microsoft Excel nedir? Excel hesap tablosudur. Hesap tablosu nedir peki? Hesap tablosu arkadaşlar hücrelerden oluşan satır sütunların oluşturduğu ve daha çok hesap kitap işlemlerinin yapılabilmesini sağlayan bir ofis programıdır. Tabii bu Microsoft Excel'in haricinde hesap tablosu kavramını daha farklı programlarda kullanıyordu. İlk bunun tarihçesinde yanlış hatırlamıyorsam Lotus 123 programı vardı. Lotus 123 programıyla Microsoft firmasının Excel programı birlikte benzer yapıda bir program arkadaşlar. Evet. Şimdi burada hemen bu hesap tablosu kavramıyla bir başlayalım arkadaşlar. Nedir ne değildirle. Çalışma sayfası özellikle nedir? Şimdi hızlı erişim çubuğunu biliyoruz. Sekmeler yapısını biliyoruz. Başlığı biliyoruz arkadaşlar. Başlıkta özellikle hangi program ve kullanılan dokümanın adı ne? Bunu rahatlıkla görebiliyoruz. Burada adres çubuğu var. Belirtilen ya da seçili olan hücrenin adresini gösteriyor. Formül çubuğu var. Araçlar var sekmelerde ve sütun kavramı. Sütunlar A, B, C şeklinde isimlendirilmiştir. Satır kavramı ise 1, 2, 3, 4 şeklinde isimlendirilmiştir arkadaşlar. Etkin hücre, seçili olan hücre bu şekilde siyah çerçeveyle görüntülenir. Diğerleri ise solgun olansa kılavuz çizgilerinde etkin olmayan hücreleri gösterir. Altta çalışma sayfası isimleri ve durum çubuğu vardır arkadaşlar. Ayrıca bir de görünüm sekmesi bölümü vardır. İşte sayfa görünümü gibi yakınlaştırma, uzaklaştırma işlemleri var. Şimdi bir de tabii yeni Office sürümünde işte arama çubuğu konulmuş. Otomatik kaydet çubuğu konulmuş arkadaşlar. Bizi burada ilgilendiren en önemli özelliklerden birisi. Bakın sekme, seçili hücre, pardon diyorum. Hep seçili hücre. Hücreyi seçtiğimiz zaman üstte sütun ve solda satır numarası da işaretlenmektedir seçili olan hücrelerde. Peki bir sütunu bakın başlığına tıkladığım zaman komple seçebiliyorum. Bir satırın başına gelip bakın satırı seçebiliyorum. Eğer kontrol tuşuna basılı bir şekilde satır seçili ve sütun seçiliyken hem satır hem sütunu komple seçme imkanı mevcut. Özellikle biçimlendirmelerde çok işe yarayabiliyor arkadaşlar. Etkin hücre kavramı arkadaşlar işlem yapılacak hücre anlamına geliyor. Yapılan ya da yapılacak hücre. Bir hücreye veri girmek istediğiniz zaman klavyeden yazdığınız an veri girişine başlarsınız. Ama veri girişini onaylamanız için Enter tuşuna basmanız gerekiyor arkadaşlar. Eğer Escape tuşuna basarsanız yapılan veri girişini iptal etmiş olursunuz. Enter'a basıp onayladığımızda artık bu hücrede bu veri var. Bir hücrede bir veri varken oraya aynı hücreye farklı bir veri girdiğiniz zaman var olan veriyi silecektir. Enter'a bastığınız zaman onaylamış olursunuz. Yanlış girdiyseniz Escape'e basarak o hücredeki verinin değişmemesini sağlarsınız. Buraya girdiğiniz, hücreye girdiğiniz veriler aynı zamanda formül bar, yani formül çubuğunda da bulunmaktadır arkadaşlar. Diyeceksiniz ki hocam bu formül değil. Buraya girilen her türlü veri formül çubuğunda görünür arkadaşlar. Formül girerseniz formülü görürsünüz. Herhangi bir metin girerseniz o metni burada görürsünüz. Peki şu an adı şeklinde adlandırdım. Biraz büyüteyim, yakınlaştırayım sizin görebilmeniz için arkadaşlar. Şu şekilde. Bakın adı hücresinin adresi nedir? Sütunu öncelikle F sütunu, solda ise satır numarası 6. F6 arkadaşlar bu hücrenin ismidir.
Hücre ismi işte C3'e git denildiği zaman arkadaşlar C sütununda 3. satırı ifade ediyor anlamına ifade etmiş olur. Peki burada ekstradan bilmemiz gereken başka ne var? Sayfa kitapçık kavramı. Şimdi bizim Excel dokümanımız aslında bir kitapçıktır ve sayfalardan oluşur. Burada sayfalar eski sürümlerde sayfa 1, 2, 3'ü otomatik getirmektedir. 3 sayfayı otomatik getirmektedir. Yeni sürümde sadece bir sayfa getiriyor. Altta durum çubuğu vardı. Buradan artıya tıklayarak yeni sayfalar ekleyebilirsiniz. Bu birden fazla sayfadan oluştuğu için de buna kitapçık ya da book deniliyor. Bakın isimlendirme olarak da book 1 olarak geçmiş. Kitapçık, kitap 1 olarak, Türkçesi kitap 1 olarak geçerli arkadaşlar. Yani şu araçlar da bildiğiniz gibi bütün dokümanlarda olduğu gibi aynı, hemen hemen aynı şeyler. Sadece farklı olan işte hücre yapılandırmalarına yönelik ayarlar var. Şu an ben sheet 6 yani 6. sayfanın D10'undayım. Bakın adreste birden fazla sayfa kullanıldığı zaman adreste öncelik sayfa ismi, sonra hücre ismidir. Sheet 1'e geldim, yani sayfa 1'e geldim. Bakın burada veri girişimi yaptım. Tabii bu tam ortadan olmaz. Hücreyi nasıl kullanıyoruz? Biraz daha şunu yaklaştırayım arkadaşlar. Biraz daha dikkatinizi çeksin. Hücrenin, seçili hücrenin, bakın seçili olmayan hücrelerde herhangi bir farede değişiklik yok. Seçili hücrenin seçili çizgilerine geldiğimiz zaman farenin okunun değiştiğini görüyoruz. Şu an taşıma modundayız. Ben farenin sol tuşuna basılı tuttuğum an bakın fare artık normal fare imlecine döndü. Bu hücreyi ben taşımaktayım. Gördüğünüz gibi. Artık taşıma işlemi yapıyorum. Bakın buradaki hücreyi, içeriğini şu an B1 hücresine taşıdım. Buraya da no diyelim. Buraya da soyadı, Ne diyelim? Puan 1, puan 2, ortalama şeklinde bir başlık. Gördüğünüz gibi birinci satıra ben hücre başlıkları vermiş oldum. Tablo şeklinde kullanımı var. Tablodan oluşuyor. Numarasından başlıyoruz. İşte adından devam ediyoruz. Veri girişinde dikkat ediyorsanız sayı girdiğim zaman otomatik sağa, metin girdiğimde ise otomatik sola hizalaması yapıyor. Bu hizalama işlemlerini istediğiniz gibi değiştirme şansınız yine mevcut arkadaşlar. Sayı girdiğim zaman da bakın şurada number bölümünde genel ifadesi var. Buradan isterseniz number'a dönüştürmeniz daha mantıklı olur. Ama o zaman gördüğünüz gibi ondalıklı attı. Ondalıklı attığında da ondalığı silmek için şuradan ondalığı bu şekilde kapatabilirsiniz. Tabii bu numarada number olmasının şu an için çok bir özelliği yok ama puanlarda bu özellik kullanılacak arkadaşlar. Başka hücrelere veri girme işini bahsettik. Evet. Başka neler yapabiliriz? Hemen şuradan bakalım arkadaşlar. Hücrelere, şimdi şöyle söyleyelim. Hücrelerde dediğimiz gibi Ahmet'i altta Mehmet var. Ali diye değiştirebiliriz. Değiştirdik. Enter'a bastık. Artık Ali oldu. Peki bu isim, yani bir hücredeki veriyi düzenlemek istiyorsak, yani aslında bu Mehmet Ali olacaktı. Ben Ali yazmışım. Bunu Mehmet Ali yapmam lazım. O zaman ben bunu nasıl değiştiririm? Bir, silerim. Yani olduğu gibi Mehmet Ali şeklinde yazarım hücreyi. Daha doğrusu ise arkadaşlar adres çubuğuna tıklayıp başına sonuna nereye yazacaksak bakın Mehmet boşluk Ali'yi koyabiliriz. Hücrelerin bakın Mehmet Ali sığmadı. Mehmet sığdı. Mehmet Ali hücreye sığmadı. Üstte Mehmet Ali olduğunu görüyorum ama altta tamamını göremiyorum. Yapacağımız en kolay şey sütunun, bakın iki sütunun arasına geldiğimiz zaman boyutlandırma simgesi çıkıyor. Boyutlandırma simgesini tutup bunu genişlik olarak sol tuşa basılı tutarak bu şekilde veya sağ tuşa basılı tutarak boyutlandırma işlemi yapabiliriz. Veya mesela numarasında da çok fazla genişlik var. Ben bunu daraltabilirim bu şekilde. Bakın sığmayınca sayı olduğu için sayılar kareye dönüştü. Genişletiyorum. Bu sefer de çok genişledi. Ben bunu genişliğinin otomatik ayarlanmasını istiyorsam bu boyutlandırma simgesi çıkmış durumdayken farenin sol tuşuna iki kere tıkladığımda otomatik içeriye göre boyutlandırma yapacak. Aynı şeyi bakın adı kısmında da yaptım. İçeri sığacak şekilde boyutlandırma yapıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tabii bunları, hücreleri her birini tek tek boyutlandırma işlemiyle uğraşmak yerine hücreleri bu şekilde seçerek, hücre isminden seçerek, seçtikten sonra herhangi birisinin arasında fark etmiyor hangisi olduğu, çift tıkladığınız zaman seçili olan hücreler otomatik içeriye göre boyutlandırılacaktır. Yine de isterseniz geniş ya da daha dar manuel olarak ayarlamanız mümkün. İçeriye mesela buraya sayı girelim. Bu şekilde sayı girdik hücrelere arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi herhangi bir işlem yok. Eğer düzenleme yapmıyorsanız Enter tuşuna basmak zorunda değilsiniz. Yön tuşlarıyla da yine içeriği onaylayabilirsiniz. Ama düzenleme yapıyorsanız, pardon bu 45 değil 75'ti dediğimizde artık ok tuşları formül çubuğunda gidip geleceği için arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi formül çubuğunda olduğu için ok tuşları onaylama işlemini yapmaz. Formül çubuğundayken, düzenleme modundayken Enter tuşuna basma zorunluluğumuz var. Peki biz bu değerleri girdik. Gördüğünüz gibi değerleri girdik. Veri girişinde bir sıkıntımız yok. Bunların ondalıklı değer olup olmadığını bilmiyorum. Ben yazarken mesela 62.30 dediğim zaman bu şekilde çıkacak. Bakın 83.62 dediğim zaman bu şekilde görünecek. Bunların belli standartlarda olması için 62 diyelim, 83 diyelim. Biraz önce olduğu gibi bakın bu sayıları seçtim ya da sütunun tamamını, ben bu sütuna zaten değer gireceğim dediğim için buradan number'ı seçebilirim. Ondalıklı olsun ya da olmasın şeklinde, bakın ondalıklı olmasın ya da ondalıklı olsun şeklinde bunu da ayarlamam mümkün. Evet, veri girişiyle ilgili başka belirteceğimiz bir şey şu an için yok. Hücreleri biçimlendirme, veri tipi, yazı tipi, genişlik, yükseklik gibi işlemler. Bunlar da yine Word'den biliyoruz. Çok şeyimiz yok, hani zorluk bir şey yok. Mesela işte başlığımızı ne yapalım? Biraz büyütelim şu şekilde gördüğünüz gibi. Veya buradan direkt seçelim. Veya şu fontun altına ki oka tıklayarak gördüğünüz gibi font yazı tipi diyalog penceresini getirebiliriz. Buradan yazı tipini istediğimiz gibi seçebiliriz. İşte kalın olsun, italik olsun, kalın italik olsun gibi ayarları yapabiliriz. Yazı boyutunu buradan ayarlayabiliriz. Yazı alt çizgisi var mı? Yazının altında çizgi var mı? Tek çizgi mi? Bakın çift çizgi mi şeklinde ayarlayabiliriz. Single account yani tek çizgili üste alma yazıyı, çift çizgili üste alma yazıyı gibi. Ya alt yazı seçenekleri, yazı tipi rengi, yazının rengi daha doğrusu değiştirebiliriz. Üstü çizili, üst simge, alt simge şeklinde buradan da yine yazının içeriğini, font ayarlarını yapabiliyoruz. Tabii burada büyütme yaptıktan sonra artık sütunun tekrar boyutlandırması için arkadaşlar seçtim. Herhangi birisinin arasına çift tıklayarak hücreyi otomatik genişliğe ayarlayabiliriz. Bir diğer yapı ise mesela bunların işte ne yapalım? Ortalı yapalım. Hücreyi dikeyde de ortalayalım. Yani dikeyde ortalama derken şimdi şöyle yapalım. Bakın şunu seçtik. Normalde şu alta dayalı, alta hizalıydı. Satırlarda da, sütunlardaki boyutlandırmayı satırlarda da yapabiliyoruz. Şu şekilde açtığım zaman bakın hücreyi daha net görüyoruz. Normalde hücrenin altına da hizalı. Ortala dediğimiz zaman hücreyi ortalıyor. Dikeyli ortalama veya üstte hizala şeklinde buradan da hizalama işlemlerini yapabiliyoruz arkadaşlar.
Çift tıklayarak da yine satır numaralarını çift tıklayarak da aynı şekilde satırları da boyutlandırma işlemini otomatik yapabiliyoruz. Veya manuel boyutlandırma yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet, ikinci dersimizde arkadaşlar hücre yapılandırma, biçimlendirmelerde yine devam edeceğiz. İkinci dersimizde görüşmek üzere.